Eyvallah.
Abi demin iyi duman çıkartıyordun ha yolda.
Duman mı?
Şey asfaltlıkla tozlattırıyordun vallahi.
<laughs> Eyvallah abi. Bir şey gerek yok abi.
Tamam yüz elli ayarlasana. Maşallah. Ha yüz elli abi yüz elli abi.
Sağ olasın abi.
Allah kaza beladan korusun abi.
Amin. Amin. Sağ olasın.
Euro mu normal mi?
Ee, selamünaleyküm, hayırlı günler.
Aleykümselam abi. Hayır.
Şunu bana bir sayar mısın? Yoksa şeyini iptal ederim.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk üç abi.
<laughs> Kaç kaç? kırk üç aşağılarıyla beraber değil mi?
Aşağıda da en az bir yedi kat falan vardır abi. elli kat diye düşün yani.
Evet. İsmi ne buranın?
Abi orayı hiç bilmiyorum ya.
Peki evladım. Ne, nerelisin?
Burası zorlu ama orayı bilmiyorum. Rizeliyim abi.
Rizeli misin? Ben de senin Rizeli memleketin olan, yemin ediyorum, şimdiki Cumhurbaşkanı Rizeli değil mi?
Rizeli.
Çocuğun da İmam, İmam Hatip Okulu dördüncü sınıfına gidiyor. Kasımpaşa Camii Kebir Camisi'nde ben de müezzin vekili yapıyorum. O da İmam Hatip Okulu'na gidiyor.
Aa.
Orada oturuyor. Ondan sonra oradan onu tanıyorum.
Maşallah süper.
Ben de orada müezzin vekilliğinde geç kaldım. Cuma günü Ali abi, Ali abi.
<laughs>
İmam dedi mihraba gidiyor dedi. Sen daha İhlas'ı okumadın dedi. Oğlum geç kaldım dedi. Maçırı bis salatı kablel fecr. O günden bugüne tanırım bize. Ben de Sinop vilayetinin Gerze ilçesinin Dikmen nahiyesinin Dağ köyündenim.
Maşallah çok güzel abi.
bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum.
Maşallah.
Fethullah Gülen'le beraber Edirne'de mukabele okudum. Bu kadınlara ben mukabele okudum. Hafız değildir, o vaaz etti. Şimdi puşluk yaptı. Amerika'da devlete karşı geliyor. O beni ilgilendirmez.
Aynen öyle.
Aksaray'ı biliyor musun burada meydanda?
Biliyorum biliyorum.
Aksaray'daki meydandaki Muratpaşa Camisi'nin kırk sene evvelki emekli İmam Hatibi.
Maşallah amcacığım ya süper.
Bugün kafa esti, gezeyim dedim.
Oh mis. Hava da güzel.
Geldim ha. Ee, şimdi burası son. Ee, burada nereye gidiyoruz? Üsküdar'a falan gidiyor.
Şimdi buradan inersen Avcılar tarafına gidiyorsun.
İn, inmesem bu tarafa gidiyorum.
Buradan inmezsen e, Dört Levent, Maslak, Sarıyer'e kadar gidiyor burası.
En son Sarıyer'e kadar.
Aynen.
Nereden bineyim buna Sarıyer'e? Bugün gideyim senin niyetinde. Sen nerelisin?
Rize.
Dedim, ha Rizeliyim dedim, tamam bak unutuyoruz.
Rizeli.
Ama buna şükür.
Sıkıntı yok abi.
Gözlerim görüyor.
Maşallah ya. Turp gibisin.
Beyin felci yok. Daha ne şükredelim Allah'a.
Ya, ya, yaşına göre maşallah abi. Senin yaşında olup dışarı çıkamayan insanlar var.
Evet. Allah sana da nasip etsin annene babana.
Amin, amin.
Nereden bineyim o son şeye kadar?
Neye gideceksin abi?
Ne, dedim ya şimdi az evvel söyledin ya.
Yani ha, buradan yürüyecek misin?
Ha işte nereden gideyim?
Yani bu tarafa gitmek istiyorsan karşıdan binmen lazım.
Metrobüse mi bineyim? Şeye, nereye? En son Sarıyer'e, Sarıyer'e.
Buradan karşıdan bütün otobüsler zaten dümdüz buradan gidiyor.
E, e, nereden geçeyim oraya?
Oraya nereden geçebilirsin? Bu alttan da geçebilirsin. İstersen şu ilerideki, gerçi oradan geçemezsin.
En kolay alttan olur abi.
Bu alttan ne?
Buradan iniyorsun, sola dönüyorsun.
Evet. Evet.
Dümdüz devam edip tekrar merdivenlerden çıktığında hemen şu karşıda oluyorsun, şurada.
O, o, o buradan iniyorum. E, sola dönüyorum. Oradan çıktım.
Hı hı.
Sola döndükten sonra
Sola dönüyorsun, ileride tekrar solda merdivenler çıkıyor.
e, merdivenlerden
Tekrar merdivenlerden çıktığında şuraya çıkıyorsun. Minibüs, minibüslerin olduğu yere.
burası. Evet. O, oradan da neye binebilirim? Metrobüse biniyor muyum orada? Yok.
Oradan metrobüse binemezsin.
Ya
Yani Dört Levent tarafına gitmek istiyorsan otobüse bineceksin.
son istasyona kadar gideceğim.
Sarıyer otobüsleri var.
Metrobüs var mı orada?
Sarıyer otobüsüne bin.
Sarıyer'e metrobüs yok.
Metrobüsü yok.
Bir tek Sarıyer'e oradan gideyim tekrar yine dönerim.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim amcacığım.
Abi deme dede de.
<laughs>
Ne? otuz dokuz doğumluyum. on yedi ay sonra seksen.
Maşallah göstermiyorsun ama. <laughs> Amin.